Merhaba arkadaşlar. Ben bugün bir ters lale bahçesine geldim. yüz bin, iki yüz bin tane ters lale var. Belki inandırıcı gibi gelmiyor ama gördükten sonra bana hak vereceksiniz. İnan insanın başını döndürüyor. İnsan feleğini şaşırıyorlar. Hani o kadar güzel ki, o kadar çok ki. Hani bunu hiçbir insana anlatamazsın, inanamaz çünkü. Cidden de buradaki köylüleri takdir etmek lazım. Kimsenin gelmesine müsaade etmedikleri gibi kendileri de koparmıyor. Yani bunu görebiliyor musunuz? Binlerce. Gerçekten de şimdi sayı olarak rakam vermeye çalışsam bile yani bunun çok çok ciddi bir sayı olduğunu siz de görüyorsunuz. Tahmini zor bir şey olur. <clears throat> Yoruldum seyretmekten biraz da böyle. Allah. Kıçımızı yere bıraktık. Aha ben güzel bir insan gördüm. Ters lalelerin içinde. Merhaba.
Merhaba.
Bizler ters laleyle oturmuşken vatandaş da ot pancar toplamaya gelmiş. Ya bir gün bunları saymaya gelsek kaç kişi sayabiliriz ki? Baksanıza ya. Ya öyle dur seyret, öyle doya doya seyret.
Gerçekten de bunları anlatmak çok zor ya. İstesen de anlatamazsın. Arkadaş şöyle bir dalmış, neredeyse uyuyor gibi geliyor. <laughs>
Ana o ne? Kim iki çek bot nizam çi
Şu ters lalenin içi. Arkadaşlar şu gördüğünüz sarı uzantılar tohumudur. O tohumların üzerinde polen gibi bir toz var. O toz, o polen, o tohumun üstüne gittikten sonra özelliğini kaybeder. Yani bu da buradan koparıp götürdüğün anda o yolda kendisini korumak amaçlı da olsa o poleni bırakıyor ve gittiği yerde yetişmiyor. Şu tam içini fark ediyorsanız tam içinde beyaz beyaz gözenekler var. Ve o gözeneklerde su damlacıkları var. İstediğin kadar salla, o su damlacıkları düşmez. Ama kestiğin anda ağla, ağlayan gelin, ağlayan gül, ters lale, güldehun, gülebzin, böyle değişik değişik yöreye, yörelere ait isimleri var. Fakat yine de söyleyeyim, o beyaz noktalarda gözyaşları toplanır. Onu istediğin kadar salla düşmez. Ama kopardığın anda düşer. O sarıları koparıp götürürseniz, o sarıları koparıp götürürseniz tohum tutmaz. O yüzden lütfen bunun ana vatanı neresiyse orada kalsın. Bunu koparınca büyük bir katliam. Arkadaş beni çekiyor, ben de onu çekiyorum. Karşılıklı jest. Hayat böyle güzeldir zaten. Arkadaşlar vallahi delirmek üzereyim. Şimdi biraz yürüyeceğim, bakayım önüme ne kadar gelecek. Hoppala.
Buraya
Ay baba.
Çan sultan yani ha. Belki şu.
Hı hı.
Sizlerle paylaşmıştır.
Arkadaşlar görüyor.
Diğer dergi kapağı.
Hı.
Valla dergi kapağı çektiğim aynı fotoğraf var.
Ya zaten bir şey söyleyeyim. Çok insan ters laleyi görmeden ters lale hakkında yorum yapıyor. Yüksekova'dan, Hakkari'den, Çukurca'dan da çalıp götürenler oldu. Ee, onlara gö- gönderenler oldu. Gönderenler